Abi hep liseli miyiz biz? Gizliden mesaj atıyorsun. Ne oldu?
Cem, sana şimdi söyleyeceklerimi Yıldırım Bozok'tan duymayacağım, tamam mı?
Abi neyin peşindesin yine? Ne oluyor?
Bana bir verici vermen lazım.
Veriyorum ya her operasyonda.
Ya biliyorum verdiğini. Yedek lazım. İletişimimiz kesilirse diye.
Niye iletişimi niye kesiliyor?
Ivan'la Habtor'un yanına gideceğim.
Abi gözünü seveyim yapma bak Yıldırım abi haklı. Eğer deşifre olduysan oraya girer girmez.
Girer girmez ne olur Cem? Öldürürler mi beni? Ha? Ne yapayım peki? Var mı fikrin? Herkes bana ne yapacağımı söylüyor. Ne yapayım ya? Söyle. Habtor ne zaman arayacak biliyor musun? İçeride bilen var mı? Yok. Ne isteyecek biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Ne yapalım? Kızı öldüremez mi Habtor? Öldürür. Öldürsün mü?
Yıldırım abiye ne diyeceğim?
Orası da senin için, ne yaparsan yap.
İyi tamam. Tamam. Ne olur dikkat et abi.
Mal gibi bakıyorsun. Mal gibi. Hiç sorgulamıyorsun değil mi? Ne yapıyorum ben burada? Neden yapıyorum? Hiç. Sahibin nerede senin? Habtor, Habtor. Nerede? Söyle gelsin otursun karşıma. En azından onun yüzüne gerçekleri söyleyince belki bir iki kelime eder. Gerçi onlar da bir halta benzemez de. Neyse.
Halt. Bir halta benzemiyor. Öyle mi?
Kusura bakma. O pis adın yanlışlıkla ağzımdan çıktı. Tükürdüm ama tükürüğüme yazık.
Bırak bu onurlu, gururlu Türk polisi ayaklarını. Ha yüzün burada. Ne diyeceksen de.
Yaptıkların yanına kalmayacak. Ne sanıyorsun? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti. Senin gibi 3-5 teröriste gözün var mı? Gebertecekler seni Habtor.
Karını kızını nasıl aldık gözünün içine baka baka?
Peki sen TC'nin polisi değil misin? Hı? Şimdi benim hapishanemdesin. Aha burada. Hem de parmaklık falan yok. Gayet modern. Nasıl kıskıvrak yakaladım seni saniyeler içinde. Ha? Sen benim oltamın ucundaki yemsin. Şimdi göreceğiz bakalım kim kimi gebertecek. He?
<laughs> Sahibin de avlıyormuş ya. Ondan sen benim söylediklerimi anlamıyorsun. Diliniz aynı. Yalnız otur kalk eğitiminiz yok. Onu da aldıracağız artık. Vuracaksan vur, boş yapma.
Çok güveniyorsun ülkene. Şimdi göreceğiz bakalım ne kadar kıymet biçiyorlar sana.
Abi Efraim'in telefonu çalıyor. Sisteme bağlamıştım. Ekrana yansıtayım ya, ne yapayım?
Ver bana. Sadece benim görünmemi sağla.
Tamam. Tamamdır abi.
Ne var?
Ne var? Anlayacaksın şimdi ne var. Gördün mü? Anladın mı şimdi ne var? Bana bak Bozok. Karımı, kızımı geri istiyorum. Ancak o zaman alırsın komiseri elimden. Bana yok dersen, bir dalavere, bir oyun çevirirsen bu komiseri öldür.
Ulan kas kafalı. Sen hala anlamadın mı? Tehlikede olan babam bile olsa önce vatan. Sonra yine vatan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti senin gibi soysuzlarla pazarlık yapmaz.
Ne oldu? Ne sanmıştın? Benim canım bu ülkenin varoluşundan daha mı kıymetli sanıyordun? Ben kendi canımdan vazgeçmişim zaten. Sen kiminle neyin pazarlığını yapıyorsun?
Vatanı için ölümü göze alan birini korkutabilirim mi sanıyorsun?
Görürsün neler olacak.
Soysuz yine arayacak. Bunun yerini bulabilir miyiz?
İnternet üzerinden VPN'le arıyor. Şifreli.
Aslında bambaşka bir yerde yani.
Evet ama bulmaya çalışacağım.
Ne olacak şimdi abi?
Arıyor işte. Görürsün ne olacak.
Bir daha benim yüzüme telefon kapatma. Beni ciddiye alacaksın. Yoksa bu komiseri burada öldürürüm.
Teslim olacaksan ol, yoksa bir daha arama beni.
Bu işin sonu nereye varacak bakalım.
Yem olarak pek işe yaramadım galiba. Tadım kötü herhalde.
Toparlanın. Şunu da çözün, hazırlayın.
Ne oldu? Yakalanırsın diye yer mi değiştiriyorsun? TC TC diye geziyorsun ortalıklarda. Ama ödüm patlıyor değil mi? Seni bu fare deliğinde bulup çıkarırlar diye.
TC'nin sana verdiği kıymet bu kadarmış işte.
Ben olsam telefonunu bile açmazdım. Koskoca devlet senin gibi kansızı mı dinleyecek?
Çok konuşuyorsun sen. O dilini kestirtme bana.
Kessene. En çok neye seviniyorum biliyor musun? Dora senden uzakta büyüyecek. Birkaç seneye muhtemelen adını bile hatırlamaz. Senden kurtulup Türk topraklarına geçtiği için o kadar şanslı ki.
Bir daha kızımın adını ağzına alma.
Ne oldu, canım mı yandı?
Gidiyoruz.
Çekil be! Bırak!